Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars hesabıma girdim. Fakir hesabımdayım gördüğünüz gibi. Ama bugün zengin ve fakir hesabı yapmayacağız. Bugün sadece fakir hesap oynayacağım. Karakterlerim çok az karakterim var. Hesabımı çaldılar nedense. Şu anda Brock'la yükseltelim birazcık. Ondan sonra soygun moduna girip oynayalım. Soygun modu. Soygun modu yokmuş arkadaşlar. Elmas kapmacaya gidelim o zaman. Gördüğünüz gibi bir de arkadaşlar.
It's time to level up. Let's do this.
Ben iki kişi öldürdüm, bir kere öldüm. Şu ana kadar.
It's time to level up. Let's do this. Oh yeah, turning up the boombox. Box goes boom. Gotta flex.
Ay ben öldürecek. Öldüm maalesef arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Hayır, onların takımı yedi.
Move those feet to the boombox beat. Gotta flex.
Hayır, ben de öldüm arkadaşlar ben. Şu Jackie'yi öldürmemiz lazım. Hepsi Jackie'de. Yenilecek miyiz? Şu boyu da öldürsek olur. Birisini öldürün işte ya. Aha, birisi öldü. Ayı git. Ayı. Şu anda süper gücümü kullandım. Mavi takım geri sayım bu defa da. Ben ölsem takım da bitecek. Tamam. Uy, bir sürü elmas. Ben alacağım onların hepsini. Tamam. Sorun yok, şu anda kazanıyoruz. 2 1 0. Maç bitti arkadaşlar. Şu an artık kupalarımızı da alalım. Artı 8 kupa. Bir sürü görev yapmıştık.
Hadi bismillah. İçinden bir şey çıkabilir mi? Yavaş yavaş. Vallahi yavaş. Yavaş bir şey çıkıyor. Ne çıkacak bakalım. Bu onun kostümü ya. Kötü ya. Zaban jaban. Aha bu da yavaş. Arkadaş bu çok yavaş değildi. Bu birazcık yavaştı şu ana kadar. Şu 40 tane DP'mizi de alalım. Elmas kapmaca oynamayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşma. Ama Brock'la değil. Dalli ile. Ben Dalli ile tek hesaplaşmada çok güzel oynarım. Onu da biliyorsunuzdur. Şu anda girelim oyuna. Hesaplaşmaya. Hadi bakalım. Kazanırız. Şunu ben biraz içinden geçeyim. Şimdi de internet çok kötü. İnternet sorunu var. Git. Öldüm bile. Çok komik bir maçtı bu. Eksi kupayı yiyeceğiz tabii ki. Biliyorum. Eksi kupayı yedik geldik. Knockout oynayalım. Ama Dalli ile oynayalım. Normalde knockout El Primo ile güzel oynanılır ama ben Dalli ile güzel oynuyorum nasılsa. Nasılsa. İnternet tabi çekerse. Tepkimizi de verdik de şunu ben öldürsem güzel olur da. Ben Allah neredeyse daldım da ben öldüm bile. Sadece Max mı hala? Onlar da hala 3 kişi de duruyor. Biz ne yapacağız şimdi? Orada. Sinirlendi. Aha, nana yedik biz. Bir maç onun, bir maç onların. Onların direkt. Ha, yenildik direkt. Direkt yenildik bence. Şu şey öldür. Tam Grom öldü. Biz de hala 3 kişi de duruyor. Bu maç bizimse çok güzel olur. Lan süper gücümü yanlış kullandım. Yanlış kullandım da benim internet. Uy. Çok güzel saldırdım. Max hadi Max şey. Uy. Bir de aldı adamı. Dalma. Öldür la şunu. Hadi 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 hadi. Öldür şunu. Turu kazandık. Yes be. Yeniliriz dedim ama gördüğünüz gibi yendik.
Şu anda oynuyoruz. Şurada kesin birisi vardır dedim. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. 8 bit beni öldürdü arkadaşlar. Yanımda kardeşim Duhan da var gördüğünüz gibi. Şu anda oynuyoruz. Duhan bir şey konuşmaya çalıştı ama konuşturmadım. <laughs> Bizim şey ölecek la. Anana yedi bizim şey. Max şu şeye saldı. Max aldı. Turu kaybettim ama maç bitti. Tabi bildiğiniz gibi turu kaybederiz dedim. Kaybettik. Eksi 2 kupayı da yedik. Ne güzel oldu değil mi ya? Şimdi ben bunu El Primo oynuyorum. Bo'yu oynayalım. Bo'nun çok güzel bir böyle kostümü var. Şeytan. Şeytan bu. Şu anda Duhan da Brawl Stars'a girecek kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Onunla maç yapabiliriz ama interneti çekerse onu
Çekti bile çoktan.
şimdi onu bekliyoruz gelmesini. Brawl Stars'ta karşılaşma yapacağız çünkü.
Evet arkadaşlar.
Şuradan seni çağıracağım. Dostluk savaşı diyeceğim. Dostluk savaşı. Hı. Tamam. Duhan hadi.
Sunucuya bağlanıyor.
Ben seni çağıracağım. Tamam mı?
Aha özgür ve irade.
Duhan.
Şeytan hemen.
Şeytanlar. Hemen ben seni çağırıyorum bak.
Evet.
Dur sen yoksun burada.
Çevrim içi.
706 davet et.
Davet et. Davet ettim.
Kabul ettim. Sen şuraya geç. Dur sen şuraya geç.
Evet.
Taraf değiştir diyeceğim. Duhan şimdi.
Evet.
Bir dakika Duhan.
Lan Edgar'ım nerede?
Taraf değiştir diyeceğim.
Edgar'ım mübarek kaybolmuş. Ha buradayım.
Duhan sen oraya geçtin şimdi. Sen bu oyu seç şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada karşılaşma yapacağız.
Dur dur dur. Yok.
Karşılaşmayı Duhan benden sadece 10 tane elmas istedi. O kazanırsa 1 2 sadece 3 saat yapacağız. O kazanırsa ona 10 elmasını göndereceğim. Gördüğünüz gibi boğuyu seç tamam.
Boyu seçmiyor.
Boğuyu seç. İkimiz de boğu yapalım. Ödül avı diyelim.
Yok abi boy yapmıyor.
Düello değil, ödül avı.
Ben boy yapmayacağım.
Ödül avına gelelim. Şöyle.
Ben boy yapmayacağım.
Ödül avı tamam. Ödül avına geldik.
Hazırım.
Sektör hazırım değil mi? Şunları kapatalım. Komple. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi Duhan da hazırım dedi.
Evet.
Başladık maça.
Nita'yla başladım.
Ödül avı.
Nita.
Böyle yapmayı bilmeyenler varsa hemen yapabilir. Benden de çok yavaş şey çıktı. Bo'nun kostümünü çıkarttım sağ olsun. Eski hesabımın boğusu ama hesabım çalındığı için.
Duhan gördüm seni. Duhan gördüm seni. Öleceğim. Hayır be. Arkadaşlar öldüm be. Ama internet çok kötü be. Şimdi senin... Şurada mısın? Burada değil. Şurada mısın? Orada da değil. Neredesin lan sen o zaman? Aha gördüm, Allah'a gördüm. Senin ben şimdi ananı etmedim. <gasps> Ayı çıkarttı, ayı git. Ayı beni öldürdü arkadaşlar.
Lan çok kötü donuyor.
Şimdi doğdum. Benimki mükemmel kötü donuyor. Annemin internetine bağlansaydık keşke arkadaşlar. Ayı git. Ayı git lütfen, ayı git git. Ayı öldürdüm.
Hiper şarja basarım bak. Çık ortaya.
Çık ortaya, evet çıkarım canım. Ana anasını satayım, gebereceğim. O nasıl bir hiper şarjdı ya? Gel lan hadi, sıkıyorsa gel. Bak ben şuradayım. Ayı git ayı. <laughs> Ayıyı öldürdüm. Benim yamaçlarıma bastı.
Sıkıyorsa gel.
Geliyorum gel. Hayır adam 100 canla kurtuldu.
100 değil 220.
Tamam.
<laughs>
Git. Git ayı, ayı git ya. Git ya git ya, benim vuruş hakkım kalmıyor ya.
İçinden geçti.
Seni şimdi öldürmezsem bana da fikri demesinler. 20 saniye kaldı. Abi bir yürü gitsene, hiper şarjı basıyorsun ya. Şuna basma la. Allah'ım yürü git. Allah'ın malı.
Hayır.
Git git. Öldürüyordum ha arkadaşlar, yeniliyorum be. İlk tur yeniliyoruz. Sonra da sıcak bölge olacak bildiğiniz üzere. Yenildik.
Evet.
Direkt yenildik. Duhan yendi. Ben yenildim. Bir kere öldürmüşsün.
Ana!
Maalesef.
Abi bak şimdi. Şöyle şöyle yapıyor.
Maalesef arkadaşlar.
Oku kendisine vuruyor.
Tamam.
Sonra böyle düşüyor.
Tamam hadi. Şimdi Nita'yı alacağım ben de aynı gibi.
Ücretsiz bir şey varmış abi.
Ya da koltuğu alacağım ben. Koltuğu biraz iyice yükseltelim de.
Ücretsiz bir şey var mı? Bak. Alay.
9 elmas daha gerekiyor. Benim 20 elmasım var. Gördüğünüz gibi. Ödül avı. Bu defa sıcak bölge diyeceğim arkadaşlar.